Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda fiyat performans oranı oldukça yüksek olan Honor 90 akıllı telefon inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirimli ürünlerden yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Orada günlük, anlık indirimleri paylaşıyoruz. Bunda da indirim olmuştu. 16.000'e düşmüştü son bir hafta içinde. O zaman aldım. Yaklaşık olarak bir haftada kullanıyorum. Oldukça beğendiğim bir telefon oldu. Ben zümrüt yeşili rengini aldım arkadaşlar. Şöyle kutulara doğru da tuttuğumda daha net anlaşılacaktır. Önce kutu içeriğiyle başlayalım isterseniz. Kutu içeriğinden şu şekilde şeffaf bir kılıf çıkıyor. Bu kılıfın çıkması güzel. Ekrana çizilmelere karşı korumak için bir film uygulanmıştı. Ben bu filmi söküp Edge ekrana uyumlu bir ekran koruyucu taktırdım. Kutudan çıkan diğer bir materyal 66 Watt hızındaki hızlı şarj aletimiz Honor Super Charge diye geçiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Kablomuzda yine kalıncana bir ucu Type A, bir ucu Type C kablo arkadaşlar. Tabi kutu içeriğinden yine sim iğnesi, kullanım kılavuzları vesaire bunlar çıkıyor. Şimdi telefona geldiğimizde telefonun tutuşu elde gayet iyi ve kolay. Oldukça ince kenarlar var. Ekranını şu şekilde göstermeye çalışayım. Zümrüt yeşil rengi de oldukça güzel. Beğendiğim bir telefon oldu. En başta onu söyleyeyim. Özellikle kamera performansı konusunda beni memnun etti. Bu fiyat bandında bu kamera gerçekten çok güzel. Kamera tasarımı da böyle bize yüzüğü, takıları andırıyor veya benim kızım bunu kardan adama da benzetti. Öyle de benzetmeler yapılabilir. Öncelikle ekranla başlayalım. Ekranımız 6.7 inç AMOLED 120 Hz bir ekran. 435 ppi piksel yoğunluğuna sahip 20'ye 9 bir ekran arkadaşlar. 1200'e 2664 piksel çözünürlüğü bulunuyor. Full HD Plus diyor. Honor buna 1.5K ekran demeyi tercih etmiş. Tabii siz ne demeyi tercih ederseniz onu diyeceksiniz. Şöyle kalınlık olarak da oldukça ince bir telefonla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi tasarım olarak da insanları cezbeden, özellikle beni cezbettiğini söyleyebilirim. Güzel bir telefon olmuş. Ekranda HDR10, HDR10 Plus sertifikaları bulunuyor. Çerçevesiz bir ekran. Bunu beyaz bir ekran açarak sizlere göstermeye çalışayım. Ekran gövde oranı gayet gördüğünüz gibi incecik çerçevelere sahip. Çok güzel. Önden oldukça hoş duran bir ekranı bulunuyor arkadaşlar. AMOLED bir ekran için Always On Display destekliyor. DCI-P3 renk gamutunun %100'ünü kapsıyor arkadaşlar. Bu ekran 1 milyar renk gösterebiliyor. Oldukça iyi bir ekran koymuşlar bu telefona. Ekran içinde ekran özelliğimiz var. 5 milyona bir kontrast ve aynı anda iki uygulamayı tek ekranda görebilme özellikleri yazılımsal olarak bulunuyor. %90 ekran gövde oranımız var. Bir fotoğraf açıp göstereyim. Bu şekilde gördüğünüz üzere ekran gövde oranı çok fazla, %90'ları geçiyor. Bu çok iyi. Çerçeveler çok ince. Tasarım olarak şahane yapılmış bir telefon. Şöyle de Yatay olarak göstermeye çalışayım size. Çerçevelerin inceliğini buradan da anlayabilirsiniz. 5000 mAh bataryamız var. Bu batarya günü rahatlıkla çıkarıyor. Çok yoğun kullanmazsanız eğer. Çok yoğun kullanımda da çok fazla üzeceğini zannetmem. Ben bu ekranla 7 saat ekran sürelerini alabildim. Yani o yetmiyor gibi olduğu günde de 7 saat ekran süresi verebiliyor. Bu çok iyi. 1600 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Güneş altında herhangi bir görmede sıkıntı yaşamadım. Bu aralar Edirne'de havalar da iyi. Güneşli havalar var. Güneş altında deneme fırsatı da buldum. Yazında bizi herhangi bir şekilde sıkıntıya düşürmeyecek parlaklığa çıkabiliyor. 1600 nits gayet iyi bir parlaklık zaten. 66 Watt hızlı şarj destekliyor arkadaşlar. Kendi adaptöründe 66 Watt olması dolayısıyla ve kutudan çıkması dolayısıyla herhangi bir şarj aletine ekstradan para vermemize gerek kalmıyor. Yaklaşık olarak yarım saat 35 dakikada sıfırdan 100'e şarj olabiliyor. Yazılımsal olarak batarya koruma seçenekleri de var. Aktif edip etmemek size kalmış. Kamerasına geldiğimizde 200 megapiksel ana kamera. Bu 200 megapiksel ana kamerayla 4K 30 FPS videolar çekebiliyoruz. Yine onun yanında 12 megapiksel ekstra geniş açı ve makro kamerası var. Tek kamerada hem geniş açı hem makro. Yine 2 megapiksel arkada 3. kameramız var. Bu da derinlik algılayıcısı işlevini yapıyor. Kamerada süper çözünürlük modunu aldığınızda 200 megapikseli kullanabiliyorsunuz. Onun dışındaki fotoğraflar daha düşük çözünürlükte çekilebiliyor. Ön kamera 50 megapiksel. O da 4K 30 FPS videolar çekebiliyor. Ana kameramız f1.9 diyafram sahip arkadaşlar. 1 bölü 1.4 inç büyüklüğünde şuradaki ana kameramız. Ben çektiği videoları, çektiği fotoğrafları özellikle ana kameranın çok beğendim. Selfie kamerası da ön kamerada gayet işini başarıyla gerçekleştiriyor bence. Fotoğraf ve video örneklerini videonun ortasında vermezsem videonun sonunda vereceğim arkadaşlar. Hani fotoğraflara bakarken telefonun özellikleri hakkında dikkatiniz dağılmasın diye. Ayrıca hemen şimdi stüdyo ışıkları altında ön kamerayla da bir 4K video başlatalım. Evet arkadaşlar, şu anda beni Honor 90'ın mikrofonlarından ve Honor 90'ın kamerasından görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Bu şekilde stüdyo ışıkları altında şöyle çevireyim, şöyle çevireyim. Stüdyo ışıkları altında ön kamerayla video bu şekilde arkadaşlar. Dışarıda çektiğim ön kamera videolarını da sizlerle paylaşacağım. Şimdi normal kameraya geçiyoruz. Arka kamerada 4K video çekebilmesi güzel ancak hani 4K 60 FPS olsaydı diyecekleriniz olabilir. Olsaydı iyi olurdu ama ne yazık ki bu fiyat bandında hala 4K 60 FPS'yi koymuyorlar. Biraz daha yukarılara çıkmanız gerekiyor. Bu tam bir fiyat performans telefonu diyebilirim. Yanında da Honor X5 kulaklık hediye ediyorlar arkadaşlar. Bunu da ayrıca belirteyim. O kulaklığın fiyatı da yaklaşık olarak 8-9 bin lira civarlarında geziniyor. Arkadaşlar şu an Honor'un arka kamerasından 4K 30 FPS video kaydı alıyoruz. Hem sesi hem de görüntüyü Honor'dan alıyorsunuz yani. Stüdyo ışıkları altında Az önce gördüğünüz görüntü kameraylaydı. Şimdi bu telefonla aradaki farkları nasıl buldunuz? Sizce bir profesyonel kamerayla yarışır mı? Bunları videonun altına yazarsanız sevinirim. İkinci arka kamera 12 megapiksel demiştik arkadaşlar. F2.2 diyafram açıklığı. Üçüncü arka kameramızın da f2.4 diyafram açıklığı bulunuyor. Ön kamerayı demiştik 50 megapiksel, f2.4 bunda da diyafram açıklığı. Gayet güzel fotoğraf ve videolar çekebildiğimizi söyledim. Gelelim şimdi diğer teknik özelliklere ve en son benim deneyimlerimden de sizlere bahsedeceğim. Arka kamera geniş açı 110 derece, ön kamera ise 100 derecelik bir geniş açıya sahip. Geniş açı, dar açı, arkada, önde videolar, bunların hepsini videonun sonuna eklemeye uygun buluyorum ben. Eğer merak ediyorsanız videonun sonuna gidebilirsiniz. Oraya açıklamaya bir etiket koyacağım. Fotoğraf ve video örnekleri diye nereden başlıyorsa oradan direkt fotoğraf ve video örneklerini izleyebilirsiniz bu arada. İşlemciye gelelim. İşlemci Snapdragon 7 Gen 1 2.5 GHz boost frekansına çıkabilen oldukça hızlı, oldukça stabil bir işlemci. Ben bu işlemciyi sevdim. Samsung M51'den geçtim ben. Tabi ondan geçince arada dağlar kadar fark oluyor. Yani dağlar kadar fark demeyelim de bayağı bir fark oluyor diyelim. İlk geçtiğimde uygulamaların yüklenme hızları falan, bunlar beni şaşırttı açıkçası. Uygulamaların yine açılış hızları beni oldukça şaşırttı. Bu arada rengini beğendiniz mi? Bunu da söylerseniz sevinirim. Şöyle zümrüt yeşili diye geçen renk bu arkadaşlar. Şöyle ışığa doğru tuttuğumda tam rengi belli olacaktır. Bu rengi de ben sevdim. Özellikle bu rengi seçtim. Hani denk gelene gönderilirse diye seçmedim satın alırken. Snapdragon 7 Gen 1 performans konusunda oldukça beni memnun etti. Oyunlarda da gayet güzel performans aldım. Daha sonra PUBG oynamayı düzgün becerebilirsem eğer, ki bu oyun konusunda çok yetenekli olduğumu söyleyemeyeceğim. Becerebilirsem PUBG video testini de ayrı bir video olarak yükleyeceğim arkadaşlar. Ama oyunlarda sizi tatmin edecektir. Hem görüntü kalitesi hem de verdiği FPS ile siz memnun olacaksınızdır bu işlemciyle. Grafik birimi Adreno 644 grafik birimi. Bu da oyunlarda bizi memnun edecek bir grafik birimi. 4 nanometre üretim sürecinden geçmiş işlemci, yani düşük pil tüketimi iddiası var. Gerçekten de böyle 5000 mAh'i dediğim gibi bir gün boyunca rahat rahat yettirebiliyorsunuz. Çok yoğun kullanmadığınız takdirde. Yoğun kullanımlarda da gece artık 12-1 gibi, ben geç yatan bir insanım çünkü o aralarda ben bitiyorum artık diyor yani. Erken kalktığım günlerde bir gün 7'de kalkmıştım. 11.30-12 gibi tamam teklemeye başladı batarya. Hemen şarja taktım. Yarım saat içinde zaten dolmuştu bile. Buradan size şeyleri okuyacağım. Geekbench 5 tek çekirdek 840, çoklu çekirdek 2915, Geekbench 6 tek çekirdek 1110, çok çekirdek 3145 puan almış. 12 GB RAM'imiz var. Sanal bellek olarak da arttırılabilen bir RAM bu. Ve 512 GB de depolamamız var. Hafıza kartı desteğimiz yok. Çift sim desteğimiz var ama SIM'in bir tanesi eSIM olarak geliyor arkadaşlar. Bunu da ayrıca belirtelim. Mono hoparlörü var. Ses kalitesi gayet iyi.
Kalınlığımız 7.8 mm arkadaşlar. Ağırlığımız da 183 gram. İşletim sistemimiz Android 13, güncelleme geleceğini düşünüyorum. Magic OS sürümümüz de 7.1. Parmak izi okuyucunun da hızını sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde doğru yeri bulursanız hemen açılıyor. Şu şekilde hemen bastım, açıldı. Tekrar. Tekrar. Hızlı bir şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi deneyimlerime geldiğimde ben bu telefonu Samsung M51'den geçtiğim için oldukça hafif buldum. Samsung M51 210 gramlar civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Samsung M51'de daha fazla bileğimin yorulduğunu hissediyordum. Bunda bu kadar bir bilek yorgunluğu hissetmiyorum açıkçası. Devamında günlük performansta beni sıkıntıya düşüren herhangi bir şey olmadı. Yazılıma alışmak bazen zor olabiliyor ancak yavaş yavaş alışıyorsunuz. Bazı güzel özellikleri var. Mesela şunu göstereyim. Şöyle eklemle çift tıkladığınızda ekran fotosu alabiliyorsunuz veya şöyle üç parmağınızla yukarıdan aşağı çektiğinizde ekran fotosu alabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Ekran fotosu çekmek bazı telefonlarda zor oluyor çünkü. İlk geldiğinde telefon şu geri tuşları falan yoktu. Gesture'lar yani hareketlerle geri ileri son uygulamalar olayını yapabiliyordunuz. Ben bu geri tuşlarını aktif ettim. Gesture'lara çok alışamadım. Siz aldığınız gibi aktif edin bence alışamadıysanız. Bunun için ayrı bir video çektim Honor 90'a. Onu da kartlara koyarım. İzlersiniz. Dediğim gibi kamera performansı beni çok mutlu etti. Ekranı çok güzel. Ekranda bir ekstra karartma olayı var göz sağlığı için. Göz konforunu açtığınızda bunun derecesini de ayarlayabiliyorsunuz. İşte yazılımda bildirimleri ayarlama, zil seslerini değiştirme, zaten bunları anlatmaya gerek yok. Yazılımda dikkatimi çeken bu Honor Share gibi özellikler var. Honor cihazlar arasında dosya paylaşımı için güzel bir özellik. Onu başka bir Honor'da cihazınızda varsa bu sizin için çok tatmin edici olacaktır. Benim başka bir Honor cihazım yok. Bu arada NFC'si var. Bluetooth 5.2. Bluetooth demişken LDAC kodek desteği, aptX, aptX HD kodek destekleri var. Bu da Bluetooth kulaklık kullandığınızda LDAC destekli yüksek bir çözünürlükte bu telefonla müzik dinleyebileceğiniz anlamına geliyor. Cihazın yazılımından bahsedelim biraz. Magic OS gayet iyi, güzel bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir çökme, donma, durmayla ben karşılaşmadım. Yazılımların çökmesi, uygulamaların çökmesi gibi durumlarla karşılaşmadım. Ekranını oldukça sevdim dediğim gibi. Gündüz güneş altında beni bu parlaklığa çıkabilmesi çok memnun etti. Diğer telefonda böyle parlaklığa çıkma yoktu. Wi-Fi tarafına geldiğimizde Wi-Fi 6'yı destekliyor. En son Wi-Fi teknolojisi değil ama en sondan 1-2 önce bu Wi-Fi 6, Wi-Fi AX yani. Günümüzde belki çoğunuz Wi-Fi 6 routerlara veya modemlere geçmemiş olabilirsiniz ama artık yavaş yavaş geçmenin vakti geldi. Wi-Fi'ye iki antenle bağlanıyor. Gigabit hızlar alıyorsanız internette gigabit şekilde bağlanabiliyorsunuz. Wi-Fi'ye veya yerel ağlarınız oldukça yüksek oluyor. Yerel ağda bir dosya transferi yaptığınızda hızlıca dosya transferi gerçekleşebiliyor arkadaşlar. Type-C bağlantımız USB 2.0 arkadaşlar. Bunun USB 2.0 olması biraz üzücü. USB 2.0 hızında bilgisayara dosya aktarabilirsiniz. Type-C'den ses çıkışını destekliyor. Type-C OTG yani on the go destekli. Şöyle söyleyeyim, ben Type-C'den bir kablosuz yaka mikrofonu bağladım. Gayet düzgün bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Hafıza kartı desteği yok, onu da söylemeden geçmeyelim. Ben genel manada yüksek bir fiyat performans telefonu olarak gördüm bu Honor 90'ı. Dediğim gibi fotoğraflara videonun sonunda yer vereceğim. Fotoğrafların üstünde hangi kamerayla hangi geniş açı mı, dar açı mı, hangi efekt kullanılarak yapıldı gibi şeyleri fotoğrafın üstüne yazacağım zaten. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi sizleri fotoğraf ve çektiğim videolarla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar şu anda 0.8 geniş açıyla ön kamerada video çekiyoruz. Böyle etrafımda döneyim. Farklı ışık açılarından, farklı açılardan kamera nasıl gözüküyor bunu görün. Şimdi az önceki açıya göre biraz daha dar bir açı. Demin 0.8'deydi. Şimdi 1'de. Yine aynı şekilde etrafımda dönüyorum. Bu şekilde geniş ve dar açı videoda farkı görebiliyoruz.
Derken senin arkadaşın olacakmış.
Arkadaşlar şu an HDR video seçeneğinde video çekiyoruz. Yine 4K çözünürlükte. Arkadan ters ışık geliyor. Güneş batmak üzere gördüğünüz gibi. Yine daha karanlık alanlara doğru çevirelim kameramızı. Tekrardan güneşin battığı yöne doğru çevireceğiz kamerayı. Şu anda hafif rüzgar var. Seste biraz uğultu olabilir. Bunu göz önünde bulundurun. Harici bir mikrofon kullanmıyorum çünkü şu anda. Şu anda bana dönebilirsin yavaştan Derya.
HDR videoda bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de telefonun bu şekilde çoklu çekim modu var. Hem ön hem de arka kamerayla aynı anda bu şekilde videoları çekebiliyorsunuz. Bir yandan kendinizi çekerken bir yandan da arka kamerayla gördüğünüz gibi videoları çekebiliyoruz. Çok güzel bir özellik bu da. Başka bir telefonda şimdiye kadar ben hiç duymamıştım. Alırken bu özelliği de bilmiyordum hatta. Çok iyi oldu. Bazen işe yarar bu özellikler.
Başlattım.
Arkadaşlar şu anda arka kamerayla 4K çekim yapıyoruz. Hafiften bir rüzgar esiyor. Arkasını bulandırmadan, yani bokeh efekti vermeden şu anda videoyu çekiyoruz. Şöyle ben döndüğümde sen de dönersen şöyle yine şu şekilde. Şimdi de arkasını bulandırarak, bokeh efekti uygulayarak video çekeceğiz. Şu anda yine 4K arka kamerayla video çekiyoruz. Bu kısımda arka plana bokeh efektini uygulayarak çekiyoruz. Bokeh efektini açtığımızda kameraya uzaklığımız maksimum 2 metre olmalı. 2 metreden daha uzak çekimlerde bokeh efektini kamera video sırasında uygulayamıyor. Bu yüzden bunu belirtmek istedim. Şu anda arka planım, arkam, sokağın geri kalan kısmı bir miktar bulanık gözükecektir. Ben önde daha net gözüküyor olmam lazım. Umarım bu özelliği de beğenmişsinizdir. Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.